İstanbul'da iki sürücü trafikte tartıştı. Her ikisi de seyir halindeydi ama taraflardan birinin öfkesi dinecek gibi değildi. Tartıştığı motosiklet sürücüsünün yolunu kesti. Başındaki kaskı çıkardı, tehditler yağdırdı. Hıncını yine de alamadı, bir de okkalı tokat attı.
Barışacağız diyorum sana hala gelmiyorsun.
Önünü kesti,
Hayırdır ulan? Sabahtan beri.
tehditler savurdu, hatta kaskını çıkardığı motosikletli gence tokat attı.
Barışacağız diyorum sana hala gelmiyorsun.
Trafik magandası yol ortasında adeta terör estirdi.
Plakanı aldım. Seni var ya. Kimse küfür etmiyor.
İstanbul Kağıthane'de iddiaya göre motosikletli gençle otomobil sürücüsü arasında yol verme tartışması çıktı.
Yürü lan! Yürü lan buradan! Yürü lan!
Trafikteki gerginlik o sürücünün motosikletli gencin önünü kesmesiyle büyüdü. Önce motosikletli gencin kaskını alıp hakaret savurmaya başladı, ardından barışalım deyip yanına yaklaştığı gence tokat attı.
Vallahi barışacağım. Kur'an çarpsın barışacağım.
Diğer sürücüler olaya tepki gösterince magandanın öfkesi daha da büyüdü. Bu kez onlara hakaretler savurdu.
Ya kendine dert arama ya. Lan yürü lan! Yürü lan! Ne diyorsun oğlum?
Hatta bir sürücüyü silahla tehdit etti.
Ne diyorsun oğlum? Silah ver lan silah.
Kendini bilmez maganda çevredekilerin müdahalesiyle güç bela uzaklaştırıldı.
Lan ne götür sen ya?